Merhaba, bugün birçoğumuzun ya bizzat yaşadığı ya da en yakınlarında tanık olduğu o soruyu masaya yatırıyoruz. Erkekler neden çoğu zaman duygusal olarak kendilerini kapatıyor gibi görünür? Gelin bu konunun ardındaki gerçeklere birlikte bakalım. İşte Reddit'teki bir tartışmadan alınan bu soru konunun tam da özünü yakalıyor ve bizim de araştırmamızın fitilini ateşleyen şey bu oldu. Hadi bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Bu durumu anlamanın ilk adımı aslında pek çok erkeğe daha çocukken öğretilen o görünmez kurallara bakmaktan geçiyor. Yani bu korku öyle sadece içten gelen bir şey değil. Tam tersine hayatın ta kendisiyle, yaşananlarla pekişiyor. Kırılganlık göstermenin ya reddedilmeye yol açacağı ya da ileride bir tartışmada size karşı bir silah olarak kullanılacağı korkusuyla. İşte bütün bu deneyimler zamanla birikip pek çok erkeğin hayatının arka planında sessiz sedasız çalışan o güçlü sosyal senaryoyu oluşturuyor. Gelin şimdi bu senaryonun detaylarına bakalım. Düşünsenize, daha küçücük bir çocukken size adeta şöyle deniyor. Üzüntü zayıflıktır, korku yasaktır, duygularını gösterirsen cezalandırılırsın. E geriye ne kalıyor? Sadece öfke. Tek güvenli liman o olarak öğretiliyor. Ve bu kurallar çoğu zaman size bir kitapçıktan okunarak öğretilmiyor. Hayır, tıpkı bu örnekte olduğu gibi babaları, amcaları, etraftaki diğer erkek rol modellerini izleyerek, adeta görerek öğreniliyor. Ama durun, bu sadece dışarıdan gelen bir baskı, bir sosyal senaryo değil. Asıl önemli olan, hatta işin kilit noktası şu, bütün bunlar olurken bir insan ne hissettiğini ifade edemediğinde, içeride yani zihninde ve bedeninde neler yaşanıyor? Psikologlar bu kapanma anına bir isim vermişler, ketlenme. Yani bir nevi psikolojik donma hali. Stres ya da travma anında beynin acil durum düğmesine basması gibi bir şey, koruyucu bir mekanizma. Ama bu anlık donma hali bizi aslında çok daha derin ve kronik bir başka duruma götürüyor. Bu durumun adı aleksitimi. Yunanca'da kelimenin tam anlamıyla duygular için kelime yok demek. Yani olay duyguların olmaması değil. Duygular orada ama onları tanıyacak, isimlendirecek ve ifade edecek bir dil, bir kelime dağarcığı yok. Ve bu durum hani üç beş kişide görülen bir şey de değil, sandığımızdan çok daha yaygın. Tahminlere göre her on kişiden birini etkiliyor ve araştırmalar bunun erkeklerde daha sık görüldüğünü söylüyor. Şimdi asıl ilginç olan kısma geldik. Bu özelliklere bir bakın. Duyguları tanıyamama, mantıklı ve katı düşünme, mesafeli görünme. Size de tanıdık gelmiyor mu? Evet, toplumun o güçlü, sessiz, metanetli erkek idealine ne kadar da benziyor. Sanki bu ideal insanı adım adım aleksitimiye yani duygu körlüğüne itmek için tasarlanmış bir reçete gibi.
Peki bir insan nasıl bu noktaya gelir? Bu duygu körlüğünün kökleri nerede? Cevap tahmin edebileceğiniz gibi genellikle hayatımızın en başlarında, bizi biz yapan o ilk yıllarda saklı. Araştırmalar çok net bir şeyi işaret ediyor. Çocukluk travması dediğimiz şey sadece çocuğa aktif olarak yapılan kötü bir şey, yani istismar değil. Bazen travma çocuğa yapılmayanlarla da oluşur. Yani ihmal, gösterilmeyen sevgi, verilmeyen destek, kurulmayan o duygusal bağ. İşte bu ihmal ve olumsuz deneyimler kişiyi adım adım duygu körlüğüne götüren bir patika oluşturuyor. Erken yaşta sevgi görmemek, ailede duyguların hiç konuşulmaması, hatta duygularını gösterdiğinde cezalandırılmak, bütün bunlar yetişkinlikte duyguları sağlıklı bir şekilde yönetme becerisini doğrudan baltalıyor.
Bakın, bu yorum her şeyi özetliyor aslında. Bir çocuk ağlamanın ya da korkmanın durumu daha da kötüleştirdiğini, bir ceza getirdiğini defalarca yaşarsa ne olur? Beyin bir hayatta kalma mekanizması olarak o duyguların şalterini indirmeyi öğrenir. Tehlikeli olduğu için kapatır.
İşte bu yüzden anlaşılması gereken en kritik nokta şu. Bu bir karakter meselesi, bir zayıflık değil. Bu çoğu zaman duyguları hissetmenin tehlikeli olduğu bir ortamda hayatta kalmak için öğrenilmiş bir adaptasyon, bir savunma mekanizması. Peki, buraya kadar sorunun köklerini anladık. Bu duygusal sessizliğin nereden geldiğini gördük. Bu en önemli adımdı. Ama şimdi sıra diğer önemli soruda. Bu bir kader mi? Hayır. Değişim mümkün. Peki ama nasıl? Bu sessizlik duvarı nasıl yıkılır? Cevap, farkındalık ve profesyonel destekten geçiyor. Tıpkı yeni bir dil öğrenir gibi terapiyle insanlar yıllarca içlerine gömdükleri, unuttukları duygularla yeniden bağ kurabilirler. Onları tanımayı, isimlendirmeyi ve en önemlisi güvenli bir şekilde ifade etmeyi öğrenebilirler. Ve bu da bizi tüm bu anlattıklarımızı bambaşka bir ışıkta görmemizi sağlayan o son soruya getiriyor. Ya bugüne kadar güç diyebildiğimiz şey aslında tam tersi ise? Ya yapabileceğimiz en güçlü şey o metanetli sessizlik değil de hissetme cesaretini göstermekse?